Selam arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi bunları ittirerek onlar bizi düşürmeden biz onları düşüreceğiz arkadaşlar finale kadar. Evet, şu kutuları alalım. Evet, hadi bakalım. Hop. Ah, burayı temizledik arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Yanlış tarafa iteliyorsun. Hadi. Hop, hepsini toplayıp atalım. Heh, tertemiz yaptık, gördünüz mü? Şimdi evet, sıra burada. Düşeceksin. Olamaz. Kendi kendimi aşağı attım arkadaşlar. <laughs> Baştan alıyoruz oyunu. Gidin bakayım şuradan. Heh. Gidin gidin, defolun. Defolun. Hadi. Bayağı kalabalıklar. Bir sağa bir sola. Hadi hadi, şu büyükler de hiç hiç düşmüyor. Çok zor düşüyor. Hadi şuradan bir kurtulalım. Heh. Yanlış. Bazen yanlış tarafa dönüyor aniden. Hadi. Hadi az kaldı, çabuk bakalım. Heh. Oo. Önümüzü açalım. Hadi, ne yapıyorsun? Bunları nasıl şöyle götüreceğiz artık. Heh. Geberin. Şurada bir kutu var ama hiç oraya tekrar dönmek istemiyorum. Çünkü finale geldik. Oh, hepsini temizledik arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Bakalım ne kadar daha zor olabilir yani bilmiyorum. Çok zorlandım geçen bölümde. Heh. Bu çok e, sıkı böyle ard arda gelince daha zor alıyorum. Evet, hadi geberin. Hiç hiç kutulara gitmeyeceğim ben direkt. Şöyle. Hadi bakalım. Heh, tertemiz yaptık, gördünüz mü? İlerle bakalım. Arkadaşlar toplayıp o yayla hepsini ittirmemiz lazım aslında. Heh, bu şekilde oynaya oynaya öğreniyoruz bakın. Heh. Hadi arkadan geliyor. Hadi hadi.
Hadi toplayalım hepsini ve hop. Geber. Heh, finale ulaştık. Çok zor oldu ama ulaştık. Kutuları fazla toplayamadığımız için üç yıldız alamadık. Ama önemli olan bence. Oo, görüyor musunuz? Ama hemen aa, bunların hepsini bitirmeden arkadaşlar oraya çıkamıyoruz maalesef. Ama biz hallederiz, üstesinden geleceğiz. Hadi bakalım. Gidin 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 gidin. Üstelik yenileri de çıkıyor yani temizledikçe. Heh, hadi. Sadece bunlar mı kaldı şimdi? Oo, bir grup daha. Oo, hızlandılar, görüyor musunuz? Hepsini. Hadi ne olur. Ay, bir grup daha geldi arkadaşlar. Olamaz. Hadi artık açılsın şu kapı ya. Hih, kurşun atıyorlar. Olamaz. Şunları hemen benim bir yok etmem lazım. Hı, bir sen kaldın. Aa, süper. Şu altınları toplayıp ilerleyelim. Kapımız açıldı. Evet, finale kadar geldik arkadaşlar. üç yıldız aldık. Şimdi bakalım ne çıkacak. Evet, başlıyoruz. Oo, elimizde ne var? Ha, bu başka bir şey, gördünüz mü? Ama bu daha zor ya. Öbürü daha iyi değil miydi? Daha güvenliydi sanki. Ha, bu biraz daha. Hadi bakalım, çabuk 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 çabuk. Ha, bununla da toplayıp arkadaşlar öldürebiliyorsunuz bak. Şöyle topladık. Evet, etrafındaki bu daha güzelmiş. Hop. Bakın. Hah. Hadi bakalım yürü. Bence bu daha güzel, evet. Bakın. Şimdi bir tıkla hepsini ileri kaç-, kaçırttım. Evet. Oo, bu çok iyiymiş. Hop. Evet, işte oldu. Finale geldik arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Gerçekten çok sevdim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Siz de indirin bunu. Hah, süper temizliyoruz. Şu kutuyu alalım. Şunları da. Aa, aşağı düştüm arkadaşlar. Son kez oynayacağım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz, eğlenerek izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hop hop. Hepiniz gidin bakayım.
Heh. Ben hiç bunlarla uğraşmadan direkt finale doğru gideyim bence. Ay hayır, düşeceğim. Bir de yürümeyi öğrenebilsem. Hop hadi. Evet. Uf, daha uzun bir yolumuz var. Evet, süper. Süper ilerliyoruz. Oo, top düşecek. Hemen gitmem lazım. Şunların üzerine bir top atalım. Evet, çoğu ezildi. Hadi final, neredesin? Göremiyorum seni ya. Evet, gördük finali de arkadaşlar. Evet işte. <laughs> Çok şükür gelebildik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz, eğlenerek, heyecanlanarak izlediyseniz like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.